Lazer epilasyonun yan etkileri ciddi bir konudur. Özellikle yaz aylarında bizim gibi güneş çok alan bölgelerde yüz bölgesine uygulanacak lazer epilasyonlarda dikkatli olunması, dozun ve cihazın uygun seçilmesi gerekir. Genellikle Alexander lazer koltuk altı, bikini gibi kalın tüyleri olan, siyah tüyleri olan kapalı alanlarda güvenle kullanılmasına rağmen güneş gören yerlerde, yüz bölgesinde çok dikkatli olunması gerekmektedir. Yanık riskimiz her zaman vardır. Güneşli alan, güneş gören yerlerde, bronz insanlarda bronzluğun geçmesi beklenebilir. Bunun dışında diyot lazer, Nd:YAG gibi diğer cihazların da kullanılması gündeme gelebilir. Yanık riski en fazla olan cihazımız IPL olduğu için IPL lazer olmasa da bazı hastalarımız lazer diye IPL cihazı kullanabiliyorlar. Yanık riski çok fazladır IPL'lerde ve iz bırakabilir bu yanıklar. O yüzden yazın mümkünse IPL'in hiç kullanılmaması, epilasyonda tercih edilmemesi gerekmektedir. Yanık dışında bir yan etkimiz de ne yazık ki izdir. İzler koyu renk veya açık renk şeklinde olabilir. Çok azı kalıcıdır ama kalıcı olduğu zaman da tabii ki çok mutsuz edici bir olay. Onun dışında hamilelerde epilasyonu çok önermiyoruz. Çünkü yapılan çalışma yok. Tıbbi kaynaklar hamilelerde lazer yapılabileceğini söylemekle birlikte hiç çalışma olmaması nedeniyle hamile bayanların da epilasyon yaptırmasını önermiyoruz.